Aziz ve muhterem Müslümanlar, Yüce Mevlamız mübarek Cuma günümüzü, Ramazan-ı Şerif ayımızı, orucumuzu, işimizi, aşımızı, eşimizi, ailemizi cümlesini hayırlara vesile eylesin. Bize dünyada da, ukbada da iyi ve güzel olan ihsan eylesin. Ve vermiş olduğu bütün nimetlere karşılık layıkıyla kendisine şükredebilmeyi de bizlere nasip eylesin. Şükür özellikle Ramazan ayında, Kur'an ayında, yıl boyu, ömür boyu hep bize lazım olan bir şey. Şükür o kadar önemli olan bir şey ki, şu anda Gazze'yi düşünün, Suriye'yi düşünün, Irak'ı düşünün, Myanmar'ı düşünün, yeryüzündeki birçok Müslüman toplum üzerinde can güvenliği olmayan, yiyecek bulamayan, aç kalmış, mahrum kalmış, hapiste kalmış, tutsak kalmış nice nice Müslüman kardeşlerimiz var. Elhamdülillah birçoğumuz dört dörtlük, halimiz, keyfimiz yerinde. Hani derler ya, iç güveyinden hal nice. Elhamdülillah memleketimiz, Cenab-ı Hak cümle İslam memleketlerine bu güzellikleri versin. İşte bunun için şükür muhterem müminler. Her daim Rabbimize güzel güzel şükredelim. Verdiği nimetlere şükredelim. Ve şükrünü eda edebileceğimiz nimetler isteyelim. Nice nice geçmiş kavimler vardır. Bir bakmışsın çok parlaklar, yıldızlar, bir bakmışsın yerin dibine geçmişler. Kur'an-ı Kerim güzellikleri, iyilikleri bizlere anlatırken sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şerifte beyan ediyor. Bu Kur'an diyor, öyle bir kitap, öyle bir kelam ki şüphesiz ki ileride karanlık gecelerden daha karışık ve karmaşık, daha yorucu, daha bozguncu, insanları daha büyük endişelere kaplayacak olan fitneler, fesatlar çıkacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab diyor ki ya Resulallah, eğer bu fitneye biz zuhur edecek olursak, bizler bu fitneleri görecek olursak ne yapalım? Bunun kurtuluş yolu, reçetesi, bizi bundan kurtaracak olan nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kitabıdır buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'dir buyuruyor. Bak her yer reçetede, her hastalıkta tedavi yolu hep Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis yine devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O Kur'an'da diyor, o sizi kurtaracak olan, sizi necata ulaştıracak olan Kelamullah'ta sizden öncekilerin haberi, sizden sonrakilerin haberi, aranızdaki meselelerin halline dair hükümler vardır.
Yani Kur'an sadece ahirette şöyle olur böyle olur değil. Sadece dünyada şunu yap bunu yap değil. Beşeri münasebetten, aralardaki meselelerden, devletler hukukundan, komşular hukukundan, beşeri münasebetlerden, insanı zirveye çıkaracak, insanı uçuracak manevi dereceler babından her türlü güzellikleri içerisinde barındıran ilahi bir kelam. Sadece geçmiş kavimlerin haberlerinden bahsetmiyor. Yine Efendimiz devam ediyor. O hezl, yani şaka.